Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Terazi Burcu, on üç on dokuz Ekim haftasına adım atarken gökyüzü seninle konuşuyor. Dengeyi buldun. Şimdi refahın ve umut dolu fırsatların zamanı. Bu hafta hayatının birçok alanında bolluk, zenginlik ve güven dolu bir akış seni bekliyor. Son aylarda belki bazı kararlar, ilişkiler ya da kariyer hamleleri seni düşündürdü. Belki de geleceğe dair belirsizlikler içindeydin. Fakat işte şimdi gökyüzü, sabrın ve çabanın karşılığını veriyor. Seni ödüllendiriyor ve umut dolu bir döneme taşıyor. Terazi burcu olarak sen, estetik, denge ve uyum arayışıyla bilinir. İlişkilerde ve iş hayatında adalet ve ölçüyü ön planda tutarsın. Bu hafta, bu niteliklerin seni hem maddi hem manevi anlamda zenginleştirecek. Venüs'ün destekleyici enerjisi ve Jüpiter'in bolluk etkisi, özellikle finansal kazançlar, iş fırsatları ve ilişkilerde olumlu gelişmeler getirebilir. Artık emeklerinin karşılığını görmek, hayallerine bir adım daha yaklaşmak senin için mümkün. on üç on dokuz Ekim haftası boyunca sadece dışarıdan gelen kazançlar değil, içsel refah, huzur ve umut da hayatında belirginleşiyor. Geçmişin stresleri, belirsizlikleri ve endişeleri yavaş yavaş yerini içsel güven ve dengeye bırakıyor. Kalbinde yeniden yeşeren umut, kararlarında sana rehberlik edecek ve adımlarını daha kararlı atmanı sağlayacak. Bu hafta, Terazi burcunun en güçlü özelliği olan uyum sağlama yeteneği, hayatına bolluk ve fırsat olarak geri dönüyor. İş ve finans konularında beklenmedik ama olumlu gelişmeler yaşayabilir. İlişkilerde önemli bir dengeyi ve anlayışı yeniden kurabilirsin. Hatta uzun süredir ertelediğin bir proje ya da görüşme, bu hafta beklenmedik bir şekilde hayatına katkı sağlayabilir. Sevgili Terazi, gökyüzü sana diyor ki, artık kendine değer ver, emeğinin karşılığını al ve umutla ilerle. Bu hafta sadece maddi kazanç değil, kalbinde ve ruhunda da zenginleşeceğin bir dönem. on üç on dokuz Ekim, hem senin içsel refahını hem de dış dünyadaki başarılarını bir arada yaşamanı sağlayacak. Hazırsan sevgili Terazi, gel şimdi bu umut ve bolluk dolu haftanın kapılarını birlikte aralayalım ve yıldızların senin için hangi fırsatları, kazançları ve huzurları işaret ettiğini detaylıca inceleyelim. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili Terazi burçları, on üç on dokuz Ekim haftasına girerken gökyüzü sizin için çok özel bir mesaj hazırlamış durumda. Refah, zenginlik ve umut dolu bir dönem başlıyor. Bu hafta, yaşamın birçok alanında uzun süredir beklediğiniz dengeyi ve netliği yakalamanız mümkün olacak.
Evren adeta diyor ki, hazır ol, çünkü seni bekleyen fırsatlar ve sürprizler var. Terazi burçları için bu hafta hem içsel hem dışsal bir dönüşüm dönemi anlamına geliyor. Kalbiniz huzur ve güvenle dolacak. Zihniniz ise yeni fırsatları ve olasılıkları görmeye hazır hale gelecek. Hayatınızın her alanında açılan kapılar size bolluk ve refah enerjisi getirecek. Artık geçmişin karmaşası geride kalıyor. Önünüzde yepyeni bir sayfa açılıyor. Bu hafta Terazi burcu için denge ve uyum haftası olacak. Evrenin desteğiyle planlarınızı daha bilinçli, doğru ve etkili şekilde uygulama şansınız yüksek. Kalbinizle aklınızın uyumu sizi hem maddi hem manevi anlamda zenginleştirecek. Genel gökyüzü etkileri, refah ve bolluk enerjisi. Güneş Terazi burcunda, Venüs Akrep'te, Mars Aslan'da ilerliyor. Bu üçlünün Terazi burcuna etkisi, özellikle denge, iletişim ve sosyal ilişkiler alanında güçlü bir destek sağlıyor. Merkür'ün olumlu etkileri, düşüncelerinizi organize etmenize ve kararlarınızı net bir şekilde almanıza yardımcı olacak. Bu hafta, uzun süredir belirsizliğe sebep olan konular çözülmeye başlıyor. Evren, size hazır ol, çünkü bolluk ve refah kapını çalıyor mesajını veriyor. Jüpiter'in olumlu açıları, özellikle finansal fırsatlar ve şanslı gelişmeler için ideal bir zaman dilimini işaret ediyor. İş ve kariyer, strateji ve fırsatlar haftası. Sevgili Terazi, iş ve kariyer hayatınızda bu hafta büyük fırsatlar önünüze çıkıyor. Uzun süredir beklediğiniz bir terfi, yeni bir proje veya iş anlaşması nihayet netleşiyor. Merkür'ün etkisiyle iletişim becerileriniz güçleniyor. Kendinizi doğru ifade etme ve fikirlerinizi hayata geçirme konusunda çok başarılı olacaksınız. Mars ve Jüpiter'in destekleyici etkisi, özellikle liderlik gerektiren alanlarda sizi ön plana çıkarıyor. Çarşamba ve Perşembe günleri, önemli görüşmeler veya sunumlar için ideal zamanlar. Finansal anlamda beklenmedik kazançlar, geçmişteki emeğinizin karşılığı veya yeni gelir fırsatları gündeme gelebilir. Evren Terazi burçlarına diyor ki, hazır ol, çünkü emeğin ve disiplinin karşılığını alıyorsun. Bu hafta iş ve kariyer hayatınızda hem maddi hem manevi kazançlar elde edebilirsiniz. Aşk ve ilişkiler, duygusal denge ve derinlik. Aşk ve ilişkilerde bu hafta Terazi burçları için önemli bir döneme işaret ediyor. Venüs'ün Akrep burcundaki konumu, duygusal bağları derinleştiriyor ve ilişkilerde samimiyetin ön plana çıkmasını sağlıyor. İlişkiniz varsa, partnerinizle aranızda daha derin bir anlayış ve bağlılık oluşacak.
Artık iletişim yüzeysel değil, kalpten kalbe olacak. Yalnız teraziler için gökyüzü sürprizlerle dolu. Beklenmedik bir tanışma, sizi ruhsal ve duygusal olarak tamamlayan biriyle olabilir. Bu ilişki, kısa süreli bir heyecandan öte, uzun vadeli bir ruhsal bağlantının habercisi olacak. Evren diyor ki, sevgi ve güven, refahın kalbine giden yolun anahtarıdır. Kalbinizin sesine kulak verin. Çünkü doğru seçimler sizi hem mutlu hem huzurlu kılacak. Sağlık ve ruh hali, enerji, denge ve şifa. Bu hafta terazi burçları için sağlık ve enerji yönetimi ön planda. Uzun süredir hissettiğiniz stres ve yorgunluk azalacak. Enerji seviyeniz yükseliyor. Doğa yürüyüşleri, nefes egzersizleri ve hafif sporlar hem ruhsal hem fiziksel sağlığınıza çok iyi gelecek. Beslenme ve uyku düzeninize dikkat ederek enerjinizi dengede tutabilirsiniz. Ruhsal olarak ise büyük bir ferahlama dönemi başlıyor. Zihniniz sakinleşiyor, düşünceleriniz berraklaşıyor ve duygusal yüklerden arınıyorsunuz. Meditasyon, içsel farkındalık ve huzur çalışmaları yapmak size büyük rahatlama sağlayacak. Yaşam ve refah, bolluk seninle beraber. Sevgili terazi, bu hafta yaşam alanınızda bolluk ve refah enerjisi hissedilecek. Ev, aile ve yaşam düzeninizde sağlam adımlar atmak için mükemmel bir dönemdesiniz. Artık hak ettiğini almak konusunda tereddüt etmeyeceksiniz. Evren size bolca destek veriyor. Huzur ve refah önce kalpten başlar. İçsel dengemizi sağladığımızda, dış dünyamızda bize uygun fırsatlarla cevap verir. Terazi burcu olarak planlı ve disiplinli yaklaşımınız sayesinde hem maddi hem manevi anlamda güçleneceksiniz. Sevgili Terazi, on üç on dokuz Ekim haftasında gökyüzü sizin çabalarınızı ödüllendiriyor. Refah, zenginlik ve umut dolu enerjiler artık sizinle birlikte yürüyor. Kendinize güvenin, kalbinizi açık tutun ve fırsatları fark edin. Bu hafta hem yaşamın hem aşkın hem de kariyerinizle ilgili uzun vadeli bir dengeyi yakalama fırsatınız var. Evren size diyor ki, sen yeterince çalıştın, şimdi hak ettiğini almanın zamanı geldi. Unutmayın, gerçek bolluk hem zihinde hem kalpte başlar. Ve sevgili terazi, bu hafta ışığınız parlayacak, refahınız büyüyecek. Ve sevgili terazi, on üç on dokuz Ekim haftasında gökyüzü sizi alkışlıyor. Sadece maddi başarı değil, ruhsal huzur ve duygusal denge de sizinle. Evren sizinle birlikte hareket ediyor, fırsatları önünüze seriyor. Hazır olun, çünkü bolluk, refah ve umut artık sizin doğal haliniz.